Evet, iyi söyledi.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Yaramaz Üçüzler videosunu çekeceğim. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu, hesabımı sildim. Evet, Merko'nun hiç gelmedi hesabıma arkadaşlar. Görev yaptım hep. Gelmedi. Ondan sonra ben de hesabı sileyim dedim.
Arkadaşlar eski hesabına geri konuş.
Evet arkadaşlar, eski hesabım ama sadece modları eksik.
Ay ben de olmadım lan.
Modları da bulmaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, bugün Yaramaz Üçüzler çöp adam kardeşlerle karşılaşacak. Yaramaz çocuklarla karşılaşacak demiştim. Ama öyle bir video çekmek istemiştim. Ama Snovix X abinin ismi yok şu anda. Eğer bu videoyu izliyorsa izin almak istiyorum. Yaramaz üçüzlerle yaramaz çocuklar buluşsun mu arkadaşlar? Bunun için Snovix X abimizden izin alacağım. Neyse başlayalım. Ya öf kardeşliğim ya, çok sıkıldım ben.
Ben de çok sıkıldım.
Ben de çok sıkıldım. Ben de. Ne yapalım? Sen neyse ne yapalım? Gelin ya şu kahveciye gidelim. Ya bugün kahveci yokmuş. En iyisi eve gidelim. Yani kahveci kapalıymış. Aa! Neyse gidiyorum. Arkadaşlar bana kışkırtma gelmez inşallah.
Arkadaşlar bu arada ben de vardım.
Neyse alalım şunu. Annesi uyur.
Nasıl?
Ya arkadaşlar burada iyi bir saç bulamadığım için annesi kel kalacak.
P90 P90.
Neyse. Ya da babası olsun ya. Hemen eve geldim. Kimse karşılanmadı. Gel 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 gel. Girdim içeri. Kardeşlerim. Hadi bakalım.
Kardeşim.
Yaramaz inşallah üvey babam gelmemiştir içeri ya.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar fark ettiniz mi Azerbaycan renkleriyle?
Ya hayır oğlum ya.
Ali bağırma lan. Neyse arkadaşlar arada sırada bağırıyor. Lan üvey babam gelmiş. Şu çocukları bir döveyim eve gelirlerse. Rüyadayım şu anda. Lan rüyadaymış. Neyse atayım bari şunu onun kafasına bir tane at.
Tev. Lan. Lan ne oluyor lan? Vay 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 vay. Ben de sizi döveyim dedim lan. Güzel yapmışım. Dur sopam nerede lan? Neyse.
O zaman oynama.
Gel lan buraya. Oh. Abi götüne sokacağım bunu.
Azlı maçı var, orada oynarsın.
Of.
Yazlı maçta 20 kişi var.
Oh. Yardım et. Annem nerede lan eşek? Annen gitti işe. Biz de seninle 2 hafta kalacağız. Oh. 14 gün yani. Kardeşlerim yardım lazım. Geliyorum. Tabak aldım elime. Hayır. Kırdın. Aman boş ver ya. Hediye atalım. Oh. Oh. <sighs> Bana öyle kolay kolay bir şey olmaz. Nasıl lan? Ölmemiş miydin sen? Atla lan. Aa. Ya oğlum siz bana bir şey yapamazsınız. Ah! Oh! Gel lan buraya. Ah! Ah! Eşekler sizi. Eşek götündür. Düzgün konuş. Dur. Bununla onu iskelete çevireceğim. Aa, lan. <coughs> Aa. Hayır. Lan oy nasıl? Bir tane daha var mı var? Lan gel lan buraya. Hı, al o zaman. Aa, çekil çekil. Hı, Allah.
Kardeşim olamam.
Ne biçim? Allah. Öyle kolay kolay ölmem. Eyvah, sonuncu. Çöp adam kardeşleri götürmem lazım artık. Oh. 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 Yürü lan sen de eşek sıpası baba. Bey babamış mış mış mış. Neyse seni şurada bırakalım. Seni bir sopayla döveyim.
Aa, aa. Aa. Aa, koptu lan. Neyse ya. Çöp adam kardeşleri bulmam lazım. Oğlum bugün de diğerleri yok. Doğru. Evet. Yok diğerleri. Ne yapıyorsun lan? Götümü mü kokluyorsun? Yok yok. Yes, çöp adam kardeşler. Merhabalar. Sizle tanışmak istiyoruz. Tamam hadi gel tanışalım. Yumruğu en sert olan benimle tanışır. Tamam lan. Oh. Allah. Dur. Uy, helal be. İyiydi. Artık bizdesiniz. Bizim ekibimize katılmayı ister miydiniz? Evet. Al burada bununla kolunu takar. Tamam. Ah.
Ya hırsızlık yapacak mıyız?
Ne? Ne hırsızlığı ya?
Çöp adam kardeş.
Biz eski bölümlerde tutuklandık, siz izlemediniz mi? Olsun oğlum, biz gene de hırsızlık yapalım. Bence beraber daha çok çalışabiliriz. Biz de bir kere hapse girmiştik. Tamam hadi gir. Zım zım zım. Hazır mısınız? Evet hazırız. O zaman başlayalım.
Bizi polisler bile durduramaz bence.
Bence de ya, çok kalabalığız da diğerleri nerede? Diğer çöp adamlar. Onlar yok birkaç günlüğüne. Nasıl yok? Evet yok. Basbayağı. Neyse. Tamam o zaman soyguna başlayalım. Tamam hadi gidelim. Evet, selamun aleyküm. Ya bana birkaç TL borç olarak verir misiniz? Tamam peki. Veririz. Aa! Ya lan soygun var, soygun.
Teslim olun.
Teslim olun lan. Allah, kolum kırıldı. Hadi lan. Lan hadi lan. Allah sana da. Allah sana da. Kaçın. Oh. Allah. Korumalar. Hemen gelin. Ben koruma değilim ama buranın en güçlü fenomen diyorum. En güçlü işçisiyim. Aa! Lan. Allah. Oğlum. Allah. Lan. Çekil bakayım lan. Allah. Terbiyesiz.
Allah. Bak Allah'tan silahım var. Silaha da ihtiyacım yok ama ne? Aa, hani en iyi işçisiydin lan? Spider-Man kılıklı. Ay son sözün ne lan? Kardeşlerimi vurmadan önce düşünecektim. Bu kardeş çöp adam kardeşlerin sonu yok. Anladın mı beni? Aa. Sen ne bakıyorsun lan? Aa! Aa. Lan kasıyor lan. Allah senin belanı versin. Aa, aa. Allah'ın şunu. Allah. Lan gel lan buraya. Aa. Aa. Polisler gelir. Lan bu nasıl öldü? Diğerleri nerede? Lan kaybolmuşlar. Baksana ortalıkta yok. Eyvah. Ne yapacağız? Bence onları bulup hapse atmalıyız. Oğlum beyinsiz misin? Neredeler? Neredeler? Aa, yanlış. Ben özür dilerim. Yanlışlıkla vurdum seni. Özür dilerim. Özür dilerim. Aman amına koyayım. Cevap versin. Neyse arkadaşlar. Yaramaz üçüzler 8. bölümde gelecek. Bay bay, öptüm sizi.